Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Kısaca özet geçeceğim çünkü anlatımlar çok uzun sürüyor. Kök içinde yüz doksan ikinin bakın işlemi burada. Bu şekilde çıkarıyorsunuz kök yüz doksan iki, sekiz kök üç olduğunu görüyorsun. sekiz kök üç ise ikiye böldüğünde şunun dört kök üç olduğunu görüyorsun. Burası dört kök üç ise bu belli oldu. Şu da zaten sekiz kök üç olduğu belli şuradan, değil mi? Burası sekiz kök üç ise burası da sekiz kök üç. Bunu nasıl bulacaksın? sekiz kök üçten üç kök üçü çıkaracaksın. beş kök üçte burayı bulacaksın. Sonra ne yapacaksın? Hepsini toplayacaksın. on yedi kök üç. on yedi kök üç, on yedinin karesi olarak girecek karekökün içine. iki yüz seksen dokuz çarpı üç, sekiz yüz altmış yedi olacak kök içinde. O da beş şıkkı oluyor. Devam ediyorum. Burada diyor ki mesela şurada ne göreceksin? Kök içinde yüz kırk dört bölü yüz göreceksin. Bu kök tabii bunu da kapsıyor. O zaman on iki bölü on olarak çıkacak ama burada on yok. Ne yapacaksın o zaman? beş olması için ikiye böleceksin. altı bölü beş olacak. Demek ki bu altı olacak. Tamam mı? Bak böyle tek tek hepsini taşıyacaksın. Mesela burada ne göreceksin? Aa, kök içinde altı yüz yirmi beş bölü yüz göreceksin. O da yirmi beş bölü efendim on olarak çıkacak. Ama bu beş ne yapacağız? Bunu beşe böleceğiz. Demek ki bunu da beşe böleceğiz. O zaman iki olacak. Buna da iki gelecek buradan bakın. Şurada ne göreceksin? on altı bölü on göreceksin kök içinde. on altı bölü on. Şu çıkıyor ama şu çıkamıyor bakın. Kök on çıkıyor. Paydada kökten hoşlanmazdık. Onu söylemiştim. Paydada kök istemiyoruz diye. Paydadaki köklü ifadeyi kök onla ve payı da kök onla çarpmamız gerekiyor. Şu kök onu kurtarmak için yapıyoruz. Hem payı hem paydayı kök onla çarpıyoruz. Bunu hatırlayacaksınız. dört kök on bölü efendim on oluyor. Ama e, şurada beş var. Demek ki on olmaması lazım. ikiye bölünmesi lazım. E, ikiye bölüyorsun. iki kök on bölü beş oluyor. Şurası. iki kök on bölü beş oluyor. beşi var. iki kök onu da buradan getiriyorsun. Burada da bin yirmi dördü bakın şurada işlem yaptım. Hatırlayamıyorsan ikinin kaçıncı kuvveti olduğunu efendim ikinin onuncu kuvveti olduğunu hatırlayamıyorsan burada işlem yapıp bulacaksın. Çok vakit kaybettirir. Hatırlaman gerekiyor. iki üstü onun kök dışına çıkışı ikiye bölünerek oluyordu. iki üstü beş bölü on oluyordu ama burada on yok. Demek ki bu ikiye bölünecek. Bunun da ikiye bölünmesi için bakın şurada gösterdim. iki üstü beş iki üstü beş bölü on ikiye böldüm. beş oldu.
Efendim. Burası da iki üssü beşi ayrıştırdım. Şöyle bakın. iki çarpı iki üssü dört. Tamam mı? Bölü on olarak ikiye böldüm bir, ikiye böldüm beş. Ancak böyle oldu. Buraya da iki üssü dört kaldı. iki üssü dört bölü beş oldu. İsterseniz durdurun. Bir daha inceleyin şuradaki olayı. Biliyorsunuz siz hep bunları. Şu ikisini çarptığımda da sekiz kere dokuz yetmiş iki olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Üçüncüsü. Ha, üçüncü soruda anlatılacak bir şey yok. Ne anlatacaksın? Bak ne diyor? A aracı diyor şey yapmadı diyor. Azalma nasıl azalmadı? Yanlış. Değil mi? Yanlışı soruyor. Nerede o? Yanlışı soruyor. O yüzden bunu araştırıp görebilirsiniz. Hepinizin yapabileceği bir soruydu. Burada diyor ki şey varmış. Bu efendim müzik çalarmış bu. Kapasitesi kırk dokuz dakika şu kadar saniyeymiş ama şu kadarını kullanmış. Hemen çıkarma yapacaksın. kırk dokuz dakika otuz beş saniyeden kırk bir dakika kırk beş saniyeyi nasıl çıkarırsın? Bak bu küçük. otuz beşten kırk beş çıkmaz. Tamam mı? Bunlar altıncı sınıf bilgisi arkadaşlar. otuz beş saniyeden kırk beş saniye çıkmayınca gidiyorsun dakikalardan bir tane dakika alıyorsun. Bu oluyor kırk sekiz, bu oluyor altmış. Aldığın altmışı bunun üzerine ekliyorsun. Bu oluyor doksan beş. Çıkarmanı yapıyorsun. Bu oluyor elli, yedi elli. Çıkarmayı doğru yapabildiysen. yedi elli hangileri yedi elli oluyor? Şununla şunu toplasam yedi elliyi geçmiyor. Evet, uygun yer var buna. İşte bir ile iki. bir ile dördü mesela bir ile iki oluyor. bir ile üçü yapamıyorsun. Geçiyor bak beş, iki daha bir de saniyeleri topladığında yedi onu geçiyor. bir ile dört oluyor. bir ile beş oluyor. bir ile altı oluyor. Ondan sonra ikilere geçiyorsun. iki ile biri tekrar kullanamazsın. Zaten burada kullandın. Efendim iki ile üç çok dakika oldu. dokuz dakika oldu. iki ile dört, iki ile beş hepsini deniyorsun. Mesela dört ile iki geçmiyor. yedi elliyi. yedi dakika elli saniyeyi. Ondan sonra ama iki dördü kullandığın için ikisi de aynı değil mi? Ha iki dört, ha dört iki. Bunu kullandığın için bunu hesaba katamıyorsun. Aynı şey olduğu için. dört ile beşi toplasan oluyor. dört ile altıyı toplasan oluyor. beş ile altıyı toplasan oluyor. Çok hızlı yapacaksın bunları zihinden. O zaman kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz oldu. Bu da cevap oldu. Bakalım beşe mi geçti? beşteymiş. Dur şimdi. Ha, beşte e, çok bir şey var zannettiniz. Çok bir şey yok bunda. Diyor ki bakın ipuçlarını takip edin. Dedektif, dedektifsiniz şu anda. Şunun kare olduğunu söylüyor. Bak iki dikdörtgensel bir karesel. Kardeşim sen misin kare? Tamam, bu A ise bu da A, bu da A, bu da A. Yakaladın mı ipucunu?
O zaman on iki metrekare olması için hem on ikiyi bölen hem on sekizi bölen sayıları araştırmaya çıkıyorum. Bak böyle araştırabilirsin. Bu doğrudur. Sıkıntı yok bu şekilde bulursan. Böyle de araştırabilirsin. Hem on iki hem on sekizi iki böldü. üç böldü. Dolayısıyla altı da böldü. En büyük ortak bölen altı oldu. O zaman hangi sayıları kullanmalıyım? Yani kullanacağım sayılar hem on ikinin hem on sekizin. Bakın bir de burayı paylaştıkları için, şurayı paylaştıkları için burası altı ise burası da altı. O zaman burası kaç olacak? iki olacak. iki kere altı on iki diyeceksin şuna. Burası altı ise buraya da üç diyeceksin. O zaman neyi buldun? Şurasının beş olduğunu buldum. Burası da beş, burası da beş, burası da beş, burası da beş. Bir kare buldun. Şurası bir kare bakın. Ee, dış, dışarıdakine baktığında kısa kenar artı uzun kenar, bakın şurası çarpı iki dediğimde çevreyi buldum. Bu var. Başka neleri kullanabilirdik? Hem on ikiyi bölen hem on sekizi bölen iki idi. iki kere altı, on iki, iki kere dokuz, on sekiz, dokuz, altı daha on beş, on beş, on beş, on beş, on beş. Buradan da çevre hesabı yapabilirsiniz. Bir de neyi kullanabilirdik? üçü kullanabilirdik. üç, üç, üç. üç ile neyi çarpsam on iki olur. Alan on iki çünkü. üç ile, e, üç ile neyi çarpsam on sekiz olur. altı, altı, dört daha on, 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 on. Çevre bu da olabiliyor ama şu olamıyor. Bu şekilde yavaşlatıp bir daha bakabilirsiniz. Şuna bakalım. Ha, bunda kafalar karışmış. Şimdi altışar saydığında ve sekizer saydığında diyor. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir, üçe böldüm de bir, iki kere iki dört, iki kere dört, sekiz, üç kere sekiz, yirmi dört. Bir yirmi dört daha kırk sekiz, bir kırk sekiz daha doksan altıya kadar gidiyor ama doksan altıya gittiğinde, tamam mı? doksan altıya gittiğinde altıya böldüğünde kimse kalmıyor. sekize de böldüğünde kimse kalmıyor. Kimse kalması lazım. Ama doksan dörde baktığında doksan dördü altıya böldüğünde bak şurada bir dört kalıyor. Ve doksan dördü sekize böldüğünde de altı kalıyor. Bunu geçiyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Kaçmış bu? altı mıymış? Şimdi heh, yedi. yediye bakalım. Gel bakalım yedi.
Heh, bunu sınıfta anlattım. Çok anlatmak istemiyorum. Soruyu okumanız gerekiyor yapmanız için. Tasarruf şeyini alıyormuş te- televizyon kumandasını. E, uyku moduna alıyormuş efendim. Buna rağmen enerji harcanıyormuş. beş watt harcanıyormuş. beş watt enerji harcanıyor. Günde yirmi saat uyku modunda ve yılda üç yüz altmış beş gün var. Böyle bir çarpma yapıyorsun. Şöyle bir sonuca ulaşıyorsun. Bilimsel gösterim aralığında olması için şurada olması gerekiyor. Yani ne yapıyorsun bak şunu e, bir ila on bir küçük eşit A küçük on aralığına girmesi için, tamam mı? İki defa bunu ona böldün yani yüze böldün. Bunu da iki defa onla yani yüzle çarpman gerekiyor. Bu on üstü iki iken oluyor on üstü dört. Devam ki. sekize bakalım. Heh, sekizin biraz anlatımı uzun ama bakalım sekizi. Böyle bir anlatım yaptım. Şimdi ne anlayacağız bu sorudan? Önce soruyu anlamakta bütün mesele. Şuraya bak, çarpma işaretini koymuş mu kardeşim? A ile A'nın çarpımı bir demiş mi? O zaman sen bir yerine A çarpı A yaz. Ondan sonra iki yerine A, A çarpı C yaz. üç yerine ne yaz? A çarpı B yaz. üç yerine A çarpı B yaz. dört yerine B çarpı C yaz. Devam ettirdiğinde şu şekle geliyor. Başka bir bakın. Devam ettirdiğinde bu duruma geliyor. Ondan sonra başlıyorsun düşünmeye. Ya bu e, dördüncüsü B çarpı C'nin ikinci kuvveti. A üssü dört, B çarpı C'nin ikinci kuvveti. A üssü dört çarpı iki yüz on dört eşittir iki yüz otuz altı. Efendim A küp eşittir iki yüz yirmi dört. Şuradan bakın ee, en başta bir yukarıda bir bilgi var tabii. O bilgiye göre bunu yapıyoruz. Heh, diyor ki dört numaralı hücredeki üslü ifade dört üssü üçtür diyor. Kardeşim ben seni dört üssü üç olarak kullanır mıyım? Ben seni niye dört üssü üç olarak kullanayım? Diğerleri hep iki tabanında. Hemen dört üssü üçü neye çevirdik? Bakın burada dördüncü olarak iki üssü altı. A üssü dört. En son gelinen durumda A üssü dört eşittir iki üssü yirmi dört oldu. E, A'nın dördüncü kuvveti ise iki, iki üstü bir şeyin de dördüncü kuvveti olsun değil mi? iki üssü altının dördüncü kuvveti oldu. O zaman üstler eşitse tabanlar da eşittir. A eşittir iki üssü altı oldu. Şurada belki biraz kafanız karıştı. B çarpı C'nin karesinde.
Dördüncü bakın B çarpı C. Görüyor musunuz? dört dediği, şurada dört dediği B çarpı C, ona da iki üssü altı diyor. B çarpı C yerine de iki üssü altıyı yazdık. iki üssü altının ikinci kuvveti iki üssü on iki oldu. Efendim A üssü dört eşittir. iki üssü on iki buraya geçtiği zaman iki üssü bölü olarak geçti. iki yüz otuz altı bölü iki yüz on iki olarak geçti. Yukarıya iki yüz otuz altı efendim çarpı iki üssü eksi on iki olarak geçti. O yüzden iki yüz yirmi dört oluyor değil mi? Burada herhalde kafanız karışıyor. Bakın şuradaki hikaye A üssü dört eşittir A üssü dört çarpı iki üssü on iki eşittir iki yüz otuz altı ya. Her iki tarafı da iki yüz on ikiye böldüğü zaman bu iki yüz on iki yukarıya çıkıyordu. iki yüz otuz altı çarpı iki üssü eksi on iki oluyordu ve şurada bir çıkarma işlemi gerçekleşiyordu. O yüzden iki yüz yirmi dört. O zaman A üssü dört eşittir iki yüz yirmi dört. E nereden bulacağım ben A'yı şimdi? Bir şey yapmam lazım. Bu dördüncü kuvveti, bu da dördüncü kuvvet olsun. yirmi dördü dörde böl altı. iki üssü altının dördüncü kuvveti, A'nın dördüncü kuvveti. Sizin üsleriniz eşit mi kardeşim? İkiniz de dördüncü kuvvette misiniz? O zaman tabanlar da eşit. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.